Bir soru soracağım Sayın Başkan konuşmacıya.
Teşekkürler Sayın Vekilim.
Şimdi anladığım kadarıyla hiçbir şey verme niyetinde değil. Bu bir al-ver süreci. Yani bu anlaşmalar öyledir. Yani oturduğunda bir tarafa bir şey alın, bir şey verin. Sayın Zorlu Töre hiçbir şey verme niyetinde değil benim bu konuşma anladığım kadarıyla anlaşabilmek için. Ne vermeyi planlar karşı tarafı tatmin etmek için?
Rum sana ne veriyor şimdi? Rum'un sana verdiği bir şey var mı?
Ortak.
Ben de sana karşı soru soruyorum. Rum sana ne veriyor şu anda? Rum bir şey verdiği yok. Diyor ki sen devletinden vazgeçeceksin, garantilerden de vazgeçeceksin Rum. Siz aldınız, siz vereceksiniz diyor. Benim size vereceğim sadece azınlık hakları çerçevesinde Kıbrıs Cumhuriyeti'ne veya yenileştirilmiş Kıbrıs Cumhuriyeti yapısına, federal yapısına sizi monte edeceğim. Rum'un yaklaşımı bu. Dolayısıyla bizim halkımız artık göç edemez.
Toparlayın lütfen buraya. Toparlayalım.
Ben yeniden göçmenliği kabul etmiyorum. Ben 1963'ten 1974'e kadar gençlik ve çocukluk yıllarımda 4 defa göç ettim. Artık göç etmeye niyetimiz yok. Onun için devletimize, egemenliğimize, topraklarımıza sahip çıkacağız. Bir anlaşma olacaksa olacak, olmayacaksa da olmayacak.